Allah'ım, bu yakarışımız sadece dumanın değil, içimizin de yandığı bir zamandan geliyor. Ağaçlar feryat ederken, hayvanlar kaçacak yer bulamazken, insanlar gözyaşlarıyla izlerken, senin rahmetinden başka sığınacak hiçbir yerimiz yok ya Rab. Ya Rabbi, ateşin her kıvılcımına karşı rahmetinle müdahale et. Ormanlarımızı koru, yeşilliklerimizi muhafaza et. Canını kurtarmaya çalışan hayvanlara yardım eyle. İtfaiyecilerimize, gönüllülerimize güç ver. Yorgun bedenlerine sabır, yüreklerine cesaret nasip eyle. Ya Vedud, ya Hafız, ya Selam. Sen ki her şeyi en güzel koruyansın. Sen ki kalpleri merhametle dolduransın. Ne olur Allah'ım, bu yangınları söndür. Yanan sadece ağaç değil, ümmetin yüreğidir ya Rab. Ve biz unutmak istemiyoruz bu acıları. Sadece dua etmekle kalmıyor. Kalbimizle, emeğimizle, gözyaşımızla da yanında oluyoruz. Sen kabul eyle bu duaları. Sen dindir bu acıları, amin. Eğer bu dua yüreğine dokunduysa, bir amin yazmayı, videoyu beğenmeyi ve YouTube Dua kanalımıza abone olmayı unutma. Belki senin bir desteğin, bir başka kalbe umut olur.